Selda'dan Doğal Lezzetler. Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tatlı yapacağız. Kaymaklı midye tatlısı yapacağız. Gerçekten çok lezzetli, görüntüsü muhteşem. Tadı bir o kadar güzel oluyor. Hemen isterseniz malzemelere başlayalım. Malzemelerimiz çok kolay. İki tane yumurtamız çok basit. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bir su bardağı suyumuz var. Bir fiske tuzumuz var arkadaşlar. Çok az. Bir yemek kaşığı da üzüm sirkem var. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bunların hepsini güzelce. Bu normal benim baklavalık e, hamurum. Normal standart baklava yaptığımda ben bunu yapıyorum. Sadece fark olarak margarin koyacağım içine. Midye, midye baklavası daha çıtır oluyor o zaman. Güzelce çırptım. beş su bardağı iki yüz milimlik bardakla unum var arkadaşlar. Unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Kaymaklı harika bir midye baklava yapacağız. Gerçekten tadına doyamayacaksınız. Çok aşırı sert bir hamur yapmayacağız kıvamını. Unumuzu ölçülü koyuyoruz. Her zaman dediğim gibi unundan fark ediyor, yumurtasından. Kıvamını e, birebir koymayın. Bazen olun arkadaşlar, az veya fazla alabilir. Önemli olan kıvamını tutturabilmek. O hamurun kıvamını tutturabilirseniz gerçekten tatlınız güzel olacaktır. Şimdi margarinimizi de atalım içerisine. elli gram burada margarinim var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tereyağı yeterli gelir. Bakın hamurumuz yumuşak.
iki yüz milimlik bardak ölçüsü benim bardaklarım. Çay bardağımda bu ince belli dedikleri, e, çok aşırı büyük değil çay bardağım. O en küçüklerden de değil. İnce belli bu ajda dedikleri bardaklardan arkadaşlar. E, iki yüz milimlik bar, su bardağıyla yarım bardak geliyor. E, bu bardakla da ölçebilirsiniz. Bununla yarım yaptığınız zaten zaman bir çay bardağı oluyor. iki yüz milimlik standart su bardaklarıyla ölçünüzü o şekilde yapabilirsiniz. Evet, hamurumuz biraz daha yumuşak. Tam beş bardak unumuz gitti. Yumurtam çok büyük değil. Orta boylu yumurtam arkadaşlar. Sizin çok büyükse yumurtanız biraz daha fazla gidebilir ununuz. Baklava hamurunu uzun süre yoğurmanız gerekiyor. Unun kendini salması gerekiyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kıvamını. Harika bir kıvamı oldu. Yoğurdukça tekrar şimdi kendini toparlayacak. Bir beş dakika ben bunu yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz hamurumuzu beş dakikadan fazladır. Bakın bu şekilde hamurumuzu yoğuruyorum. Kesinlikle çok güzel yoğurun. Hamurunuz güzel yoğrulsa bakın görüyorsunuz pürüzsüzlüğünü. Gerçekten bir o kadar lezzetli olur yapacağınız. Kıvamını tutturabilirsiniz. Bakın bu şekilde hamurumuzu alıyorum tezgahıma. Görüyorsunuz arkadaşlar kıvamını. Bu kıvamı tutturmanız gerekiyor. Bakın sert bir kıvam değil. Kesinlikle pürüzsüz. Bakın hamurumuza yumuşak. Bir de ununuz kesinlikle birinci kalite olsun. Böreklik, yufkalık olsun arkadaşlar. Ununuz birinci kalite olmazsa güzel açamazsınız. Ununuzun kalitesi birinci kalite olsun. Böreklik un olsun. Şu şekilde yapın. Bakın görüyorsunuz. Bezelerimizi alacağız. Eşit bir şekilde almaya çalışalım.
Çok da küçük almayalım. Bizi çok oyalar elimizde açacağımız için. Bakın iri mandalina büyüklüğü yeterli. Görüyorsunuz. Bakın kıvamını. Tepsimize bezelerimizi koyalım. Eğer hamurunuzu güzel yoğurmazsanız güzel açamazsınız arkadaşlar. Bütün püf noktası yoğurmasında ve şu kıvamında. Sert yaparsanız açarken sizi çok fazla yorar. Yumuşak yaparsanız da erir hamurunuz. Bakın şimdi tekrar göstereceğim ben size o kıvamı. Gerçekten bunlara dikkat edin, inanın. Herkes açabilir baklavayı evinde. Arkadaşlar ben bezelerimi yaptım. Bakın görüyorsunuz iri mandalina büyüklüğünde. Bakın yumuşaklığı şu şekilde görüyorsunuz bakın. Güzelce bezelerimizi tutalım. Kaç bezemiz oldu? dokuz on tane bezemiz oldu. Gerçekten harika bir tatlı. Midye baklava kaymaklı. Gerçekten çok lezzetli, harika. Deneyin, tekrar tekrar yapacaksınız arkadaşlar. Garanti veriyorum. Bakın. Görüyorsunuz. Şimdi üzerinin kurumaması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde şeffaf bir poşete geçirin. Üzerine temiz bir havlu ya da sofra altı kapatın. Bir saat iki saat dinlendireceğiz arkadaşlar. Ne kadar dinlendirirsek o kadar e, kolay açılacak hamurumuz. Bir saat bir dinlendirelim. Arkadaşlar şimdi midye baklavamızın kaymağını hazırlayacağız. İki buçuk su bardağı sütümüzü, yarım litre sütümüzü tenceremize koyalım. Yarım litre sütümüz arkadaşlar. Yarım su bardağı da iki yüz milimlik bardakla yarım su bardağı da irmiğimizi koyacağız. İkisini pişireceğiz. Tatlımızın kaymağı da bu kadar.
Karıştırmayı bırakmayacağız. Sürekli karıştıracağız arkadaşlar. Kaymağımız kaynadı. Gördüğünüz gibi. Kaymağımızı yayvan bir tabağa koyacağız arkadaşlar. Ki çabuk soğusun. Kaymağımızın donması gerekiyor. Soğuması gerekiyor. Dolaba da kaldırabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz. Sadece irmikle süt var arkadaşlar kaymağımızın içinde. Gördüğünüz gibi ben bunu şimdi balkona kaldıracağım. Soğuyacak arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar şimdi tatlımızın şerbetini koyacağız. Şimdi ölçümüz iki yüz milimlik bardakla üç bardak şekerimiz var. Aynı bardakla üç bardak da suyumuz olacak arkadaşlar. Bir beş dakika kaynatacağız. Çok sulu bir şerbetimiz olmayacak. üç bardak suyumuz, üç bardak da şerbetimiz olacak. Eğer şerbetimiz sulu olursa baklavamız hamur olur. Sulu bir şerbetimiz olmayacak arkadaşlar. Ben size kıvamını göstereceğim. Kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika kaynatacağız. sekiz on damla da limon sıkacağız arkadaşlar. sekiz on damla yeterli. Fazla sıkmayın. Şimdi şerbetimizi de kaynamaya bırakalım. Arkadaşlar hamurumu açmaya başladım ben. Evet, şimdi oklavama hamurumu açtım. Size de göstereyim bakın.
Şu şekilde bakın. İncecik hamurumuzu açtık. Şimdi çok sıkı olmadan oklavamıza sarıyoruz bezemizi. Bu şekilde bakın. Hafifçe kırıştırıyoruz. Çok fazla kırıştırırsanız açılmaz. Eğer açılmazsa tekrar geri açabilirsiniz kırıştırdığınız yeri. Bakın bu şekilde. Ortasını iyice büzüştürüyoruz. Kaymağımızdan üç parmak arayla kaymağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Kaymağımız kesinlikle soğuk olsun. Buz gibi olsun. Sıcak olursa hamurumuzu deler. Bu şekilde. Siz e, fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Benim evimde ceviz vardı. Ceviz koydum. Şimdi bakın arkadaşlar bu şekilde. Şu ucunu alıyoruz. Daha güzel dursun. Bunları ben börekte kullanacağım. Asla israf etmeyeceğim. Üzerinin güzel durması için tatlımızın kenarlarını da alacağım. Şimdi şu şekilde. Çok pahalı bir tatlı arkadaşlar. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde uçlarını kapatacağız. Gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde kapatıyoruz uçlarını. Sıkı kapatın. Eğer fazlalığı çıkarsa da şu şekilde alabilirsiniz. Şimdi tepsimize dizelim. Bu şekilde.
Tepsimize diziyoruz. Dediğim gibi diğer hamurları ben israf etmeyeceğim. Börek yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane de hamur açmayı size göstereyim. Bakın hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Pürüzsüz harika bir hamurumuz oldu. Şimdi nişastamızı koyduk. Bir avuç nişastanızı koyun. Bu şekilde oklavayla bastırarak birazcık büyütün. Büyütebildiğiniz kadar. Oklavaya sarmayın. Şimdi oklavaya sarın. Zaten çekeceği nişastayı çekti arkadaşlar. Toparlayın fazla gelen nişastanızı. Bakın. Çok fazla bastırmayın. Şu şekilde. Bakın ön tarafınızda alın hamuru. Bakın yan tarafa açın. Bakın bu şekilde. Buradan alın hamurunuzu. Fazla bastırmayın kesinlikle. Bakın. Yan tarafa açın. Bir de bu oklavaya sardığınız zaman çok bekletmeyin. Hamurunuz yapışır o zaman. Hızlı olun. Görüyorsunuz hamur kendiliğinden açılıyor. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dediğim gibi bakın bu şekilde sardığınız zaman hızlı olun. Çünkü yavaş olduğunuz zaman oklavaya yapışacaktır. Hamurlar birbirine yapışacaktır. İnce bir hamur olduğu için elimden geldiği kadar size püf noktalarıyla göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar, incecik bir hamurumuz oldu. Bakın. Dediğim gibi şu şekilde. Yan taraftan açın. Bakın bu şekilde sardığınız zaman hızlı davranın. Yavaş olduğunuz zaman hamurunuz yapışır. İnanın ilk defa yapacak olanlar bile yapabilir. Çok kolay. Kesinlikle dışarıdan almaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Hiç korkmayın yapışır diye. Hızlı davrandığınız zaman kesinlikle yapışmaz. Bakın gevşek sarın. Bu şekilde açın. Gördüğünüz gibi kesinlikle nişasta da kalmadı.
Bakın. Gördüğünüz gibi harika bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi oklavamıza bakın. Gevşek bir şekilde sarıyoruz. Şu şekilde dikkatli bir şekilde bastırmadan büzüştürüyoruz. Dediğim gibi baktınız açılmıyor. Şuralarını tekrar geri açabilirsiniz. O zaman açılır. Çok fazla büzüştürmüşsünüzdür. Bakın. Çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı. Bu şekilde şu kenarlarını alalım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu börekte kullanacağım. Asla israf etmeyeceğim. Şimdi kaymağımızı belli aralıklarla kaymağımızı koyuyoruz. Üzerine cevizimizi koyuyoruz. İnanın tadına doyamayacaksınız. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Şimdi bu şekilde bak kapatıyoruz. Tekrar diğer ucunu bu şekilde. Bakın nereyi keseceğimizi bilmemiz için şu şekilde yapın. Yeri belli olsun. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde keselim. Fazla olan uçlarını da alabilirsiniz. Bakın birazcık fazla bunun ucu. Çok kolay, çok da lezzetli bir tatlı, çok ağır bir tatlı. Bakın. Uçlarını sıkıca kapatın ki görüntüsü güzel olsun. Tepsimize dizelim. Bu şekilde. Bakın. Şu şekilde biri diğerinin arasına gelecek şekilde ki güzel pişsin. Bakın hafif.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ben devam edeceğim. Tepsimi dolduracağım. Bitince görüşelim. Arkadaşlar baklavamı açtım. Bitirdim. Midye baklavamı. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ, yüz gram da burada margarinim var. Margarinimiz eriyinceye kadar ocağımızın altını açıyoruz. Çok fazla e, ısıtmayacağız yağı arkadaşlar. Baklavamızın rengi bozuluyor o zaman. Margarinimiz eriyinceye kadar ben şerbetimi kaynattım. Altını biraz önce kapattım. Bakın şerbetimizin kıvamı. Bakın. Sulu bir şerbetimiz asla olmayacak. Şerbetimiz sulu olursa arkadaşlar e, baklavamız hamur olur. Sulu bir şerbetimiz olmayacak. Bakın kıvamına beş dakika kaynatmamız yeterli. Kaynadıktan sonra görüyorsunuz bakın. O şerbet kıvamını göreceksiniz. Altını şimdi kapattım. Şerbetin altını kapatıyoruz. Tatlımızı yüz seksen derece fırına göndereceğiz arkadaşlar. Yağımızı eritelim. Üzerine yağımızı koyalım. Dediğim gibi margarinimiz eriyinceye kadar. Çok fazla yakmıyoruz yağımızı. Yağımızı çok fazla yakarsak hamurumuzun rengi siyah olur. Zaten e, baklavalar çok kırmızı olmuyor. Margarinimizi eritelim. Margarinimiz eridi. Çok fazla ısınmasına gerek yok. Margarinimiz erisin. Eridikten sonra hepsinin üzerine kuru kalmayacak şekilde yağımızı döküyoruz. Üzerleri kuru kalmasın arkadaşlar. Her baklavanın pişirme süresi farklıdır. Bazıları kalın oluyor, bazıları ince oluyor. Bu baklavamızın pişirmesi yüz seksen derecede, bu çabuk kızaracaktır arkadaşlar. yüz seksen derece fırına atıyoruz. Pişince görüşelim.
Arkadaşlar midye baklavalarımız fırından çıktı. Bakın görüyorsunuz, fırın ısısı gitti. Elimizi yakmayacak şekile geldi. Çok fazla soğumadan şerbetimiz de elimizi yakmayacak derecede olacak. Baklavamız da, bir de bunu çok fazla kızartmayacağız. Bakın altı da bu şekilde. Bu şekilde kızartmanız yeterli. Baklavalar çok fazla kızarınca sert oluyor. Arkadaşlar ikisi de elimizi yakmayacak sıcaklığa geldi. Püf noktası burası. Diğer baklavalar gibi değil bu. Yoksa hamur olur. Şerbetimiz de elimizi yakmayacak derecede soğuk değil. Şimdi ikisini birleştireceğiz. Biri sıcak biri soğuk olursa bu hamur oluyor. Bu farklı bir tatlı. İkisi de elimizi yakmayacak derece sıcaklıkta arkadaşlar. Eğer bunlara dikkat ederseniz gerçekten o kadar lezzetli, o kadar güzel bir tatlı. Deneyin, göreceksiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar yapacaksınız. Dışarıdan asla almayacaksınız. Şerbetle birleştirdik. Bir yarım saat, bir saat tatlımız şerbetini çeksin arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar abone olun. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.